Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'daki tüm stickerları bulacağız. Önce bir karakter düzenleyelim arkadaşlar. Bakalım bakalım. Aslında bu kraliyet tacımız yok, bok gibi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere palyaço saçını almayı başardım. Şimdi bakalım bakalım bakalım.
Going round the world on a Sunday.
Bak, kıyafet mi giysek ya?
Croissant on the plane, give it now, s'il vous plaît. I can go anywhere, my life is a holiday.
Yok, çirkin olur abi.
Kerosene in the air, heating up the snow valley, making you move like Michael. That's how you make the sales.
Parlak okuma, mini domuz Oscar.
Everything I do is viral, million views like I'm a bear.
Mini domuz Oscar daha tatlı.
Running in town, swinging around, jumping on the table.
Neyse, devam edelim. Arkadaşlar şimdi ilk kaplumbağa köyünden başlamak istiyorum.
Never injured, never wounded, I am unbreakable. I'm so strong, I'm so strong, I'm never gonna die.
Arkadaşlar burada stickerlarımız gördüğünüz üzere şöyle.
So unreal, so unreal, game over, retry. I never yeah, I was born a legend.
Gidelim bakalım.
I rule the world, I'm supreme, a free bear forever.
Arkadaşlar buradaki kayamızın üstüne çıkıyoruz. Ondan sonra göbek kara saldırısı öyle bir şey yapıyoruz ve buradan kaplumbağa sticker alıyoruz. Arkadaşlar bu sarı merdivenin altına iniyoruz ve gördüğünüz üzere bu sticker'lı sticker var. Bunun adını okuyamıyorum arkadaşlar, yardım edin. Sticker mı diyeyim, ne diyeyim artık bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar bir güzel çıkalım buraya. Arkadaşlar şimdi üst kata çıkıyoruz. Al işte, ne ara gördüm. Evet arkadaşlar burada bir Mona Lisa'lı sticker'ımız var. Arkadaşlar şimdi sıra domates çölünde.
Falling, unless I'm in a dream, I need my adrenaline.
Evet arkadaşlar kaplumbağa köyünden çıktık, şimdi domates çölüne doğru gidelim.
Outfit made of diamonds, everything else cheap, making my I don't sleep.
Hayır arkadaşlar göstermeyi unuttum. Çıkıp göstermem lazım tekrardan.
A bear on the mic, over ten thousand watts, my power knocks them down.
Burada biraz şeyler yapıyorum arkadaşlar.
The radio, I was great all along, you just didn't know.
Ha, şimdi yapalım. Arkadaşlar buradaki stickerlarımız gördüğünüz üzere şu şekilde.
I'm changing the beat to win all the Grammys. No pain, no I just have the game, please. Outselling Kanye and Drake, not friends with my enemy. Got no time for no breaks.
Arkadaşlar arabamıza biniyoruz. Şimdi gideceğimiz yer arkadaşlar, ilk gideceğimiz yer şurası olacak. Arkadaşlar bu iki tane olan evler biraz kafanızı karıştıracak. Hangisinde, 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 hangisinde değil. Onlar biraz kafan... Oha! Onlar biraz kafanızı karıştırır arkadaşlar. Ee, şu trambolinsiz, ay evet şu çatısı olan eve geçiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şuranın köşesi var ya, oraya böyle karın saldırısı yapıyoruz. Ve gördüğünüz üzere burada bir sticker'ımız var. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle dönüyoruz. Ve şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Burada daha kolay bir hamle var. Siz de yapabilirsiniz. Basit. Arkadaşlar ilk önce buraya geçiyoruz. Karın saldırısı yapıyoruz. Ve buradan hayır.
Making you move like Michael.
Ve buradan alıyorduk.
That's how you make the sales.
Ne güzel alacak.
Everything I do's viral, million views like I'm a bear.
Aldık arkadaşlar. Burada bir piramitli sticker'ımız var.
Running in town, swimming around, jumping on a turtle. Never injured, never wounded, I am unbreakable.
Arabamıza binelim.
I'm so strong, I'm so strong, I'm never gonna die.
Ve buradaki Bamotep köyündeki son emojimizin yanına gidelim.
So I'm real, so I'm real, game over, retry.
Sticker'ımızın ne emoji çıktı? Arkadaşlar şuraya gidiyoruz.
I never climb the ladder, yeah, I was born a leader.
Burası değil, burası değil.
I rule the world, I'm supreme, a free forever.
Evet burayı biliyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya doğru dönüyoruz ve burada bir sticker'ımız var. Arabalı gördüğünüz üzere. <clears throat> Arabanın arabaya binmiş ayıcık. Şimdi arkadaşlar sıra neydi onun adı? Kar var. Evet arkadaşlar Bemotep köyünden çıktık. Şimdi sıra Kar Vadisi'nde. Unutuyorum yerlerini, adlarını da ondan arkadaşlar. Şöyle bir güzel çıkalım. Evet arkadaşlar buradaki Kar Vadisi'ndeki stickerlarımız şu şekilde. Gidelim Kar Vadisi'ne. Şimdi arkadaşlar buradan ilk alacağımız emojinin yerine yanına gidelim. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Şuraya atlıyoruz arkadaşlar.
On my way, there's nothing.
Arkadaşlar buradaki çitin üstüne çıkıyoruz ve karın saldırısı yapıyoruz.
Feel like I'm free falling. Unless I'm in a dream, I need my adrenaline.
Sonra buradan bir golemli şey alıyoruz, sticker.
Outfit made of diamonds.
Şimdi sıra ikinci sticker'ımızın yanına gidiyoruz.
Everything else cheap. Making my investments.
Yanında yerine gidiyoruz.
Counting down to fall asleep. A bear on the mic, over ten thousand watts. My power knocks them down.
Selam sana tamam.
Listen to my song, turn on the radio.
Evet arkadaşlar, buradaki evin arkasına çıkıyoruz ve gördüğünüz üzere burada bir geyikli sticker'ımız var.
I was great all along, you just didn't know. I'm changing the beat to win all the Grammys.
Şimdi son sticker'ımızın yerine gidelim.
No pain, no gain, I just have the gain, please. Outselling Kanye and Drake, not friends with my enemy. Got no time for no breaks, too busy printing money.
Şunları bir güzel öldürelim. Evet arkadaşlar, buralara bir yerlere böyle böyle karın saldırısı yapıyoruz. Ben buldum tekrar. Arkadaşlar burada bir fly'lı emojimiz, ay sticker'ımız var. Şimdi sıra arkadaşlar neydi onun adı? Koca evde. Evet arkadaşlar, şimdi koca eve doğru yol alalım. Fare büyüdü farkındaysınız arkadaşlar.
Going round the world on a Sunday, croissant on the plane, now silver play.
Fare büyüdü, biz küçüldük. Allah Allah. Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle şuraya bir koltuğumuza çıkalım.
I can go anywhere, my life is a holiday.
Şöyle.
Yeah, hitting up the snow valley, making you move like Michael.
Koltuğun tepesine çıkıyoruz arkadaşlar. Ve buzdolabını açıyoruz.
That's how you make the sales. Everything I do's viral, million views like I'm a bear. Running in town, swimming around, jumping on a turtle.
İlk emojimizin yeri burası arkadaşlar.
Never injured, never wounded, I am unbreakable. I'm so strong, I'm so strong, I'm never gonna die. So unreal, so unreal, game over, retry.
Tamamdır, çıktık.
I never climbed the ladder, yeah, I was born a leader.
Arkadaşlar buradaki emojimiz böyle bir sticker'ımız. Elmalı bir sticker.
I rule the world, I'm supreme, a free bear forever.
Elma ayıcık. Çok farklı. Şimdi arkadaşlar şuradaki kapının oraya atlayalım. Size arkadaşlar daha kolay bir yöntem gösteriyoruz. Gösteriyorum. Şöyle karın saldırısı yapıyoruz ve çıkıyoruz. Çok basit. Sonra şöyle basit. Bazı farelerin şeylerine yakalanmış. Hayır! Tekrardan yapıyoruz hamlemizi arkadaşlar. Ya aha. beş dakikaya çıkamazdık. Bir anda düştüm ya. Sinirlendim bayağı bir. Ya çıkamıyoruz şimdi ya. Sinirlendim. Tamamdır. Şimdi sandalyeye çıkalım. Tamam, yapacağız. Hayır! Olamaz arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Yanlış şeyler yapıyorum ya. Neyse. Şimdi şuraya atlayalım önce ve sonra diğer koltuğumuz.
On my way, there's nothing. Feel like I'm free falling.
Huh.
Arkadaşlar başardım.
Unless I'm in a dream, I need my adrenaline. Outfit made of diamonds, everything else cheap. Making my investments, counting bills to fall asleep.
Arkadaşlar şuraya atlıyoruz. Buraya şöyle yapalım.
A bear on the mind, over ten thousand watts. My power knocks them down.
Bakın arkadaşlar burada bir bloklu This is not a break.
Looks like it's a strike.
Öyle bir sticker'ımız var arkadaşlar.
Listen to my song, turn on the radio.
Şimdi sıra e, sonuncu sticker'ımızın yerinde.
I was great all along, you just didn't know.
Arkadaşlar bu arada e, kovanı yapmayacağım.
Achieving the beat, jumping on the Grammys. No pain, no gain, I just have the gain, please.
Çünkü kovanın yerlerini bilmiyorum. Bana ablam yaptı hediye olarak.
Outselling Kanye and Drake, not friends with my enemy.
Şimdi arkadaşlar gidelim.
Got no time for no breaks, too busy printing money.
Bakın arkadaşlar şuradaki kağıttan uçağı alacağız. Buraya kadar anladınız mı? Tamam çıktık. Arkadaşlar buradaki kağıttan uçağı alıyoruz. Şöyle bir güzel hoppa. Hop. Güzel çıkalım. Çık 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 çık. Hayır çıkamıyoruz. Hiç güzel çıkamadım arkadaşlar. Tekrardan yapıyoruz.
Going round the world on a Sunday. Croissant on the plane, give it now, silver plate. I can go anywhere, my life is a holiday.
Tamamdır tekrardan.
Kerosene in the air, heating up the snow valley, making you move like Michael. That's how you make the sales. Everything I four million views like I'm a bear.
Hayır!
Running in town, swimming around, jumping on a turtle.
Ah, arkadaşlar.
Never injured, never wounded, I am unbreakable. I'm so strong, I'm so strong, I'm never gonna die.
Gördüğünüz üzere bayağı bir zorlanıyorum.
So unreal, so unreal, game over, retry.
Bazı şeyleri yanlış yanlış yaptım ama yine de olsun.
I never climbed the ladder, yeah, I was born a leader. I rule the world, I'm supreme, a free bear forever.
Tamamdır, bu son deneyim. Ya gittim ben gerizekalı gibi anahtarımı aldım ya. Hayır ya. Gidelim bence. Hadi bak yapabilirsin. Hadi yapabilirsin. Hadi. Yaptım. Başardım. Arkadaşlar buradaki emojimiz onca emeğinden sonra emojimizin yerine geldik. Burada bir böyle emojimiz var. Tamamdır. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Öptüm, bay bay.